Sosyal medyadan bir kardeşim, muhterem hocam, kuantum fiziği nedir? Tasavvuf ve İslam'la ne gibi bağlantısı vardır? Kuantum fiziği, parçacık fiziği, yani atom altı parçacıkların fiziğini ve kanunlarını ifade ediyor. Allah Teala her şeyi yaratandır. Neyi yaratmıştır? Enerjiyi. Enerji nedir? Normal derslerde, okullarda okunan nükleer fizik ve nükleer kimyaya göre yaratılan bu enerji adı nötrino olarak geçiyor. Bunların da yaratılış kanunları gereğince Zariyat kırk dokuzda ne diyordu Allah Teala? Ve min kul şeyin halknahum zevceyni leallekum tezekkerun. Her şeyi çift çift yarattık. Öyleyse Allah Teala'nın yarattığı enerji de çift çift. Sağ spinli bir nötrino, sol spinli bir nötrino, sağ spinli karşı nötrino, sol spinli karşı nötrino ve sağ spinli antinötrino karşı, yani yedi tane sekiz tane çift söz konusu. Bunlarla Allah Teala o maddenin, o alemin en küçük zerrelerini vücuda getiriyor. Şu anda